Efendim ben oyuncuyum fakat bu filmde festival direktörlüğü şansı verildi bana. Daha önceden de yapıyordum bağımsız filmlerin uluslararası yolculuklarında. Dünyanın bütün festivalleriyle iletişimde olmak üzere. Engelli bir bireyin kızıyım ben. Hemen yitirdiğimizin akabinde annemi bu çalışma bana nasip oldu. O yüzden ne yapabilirim adlarına diye düşünürken tam denk geldi. O yüzden Selim'e, Cüneyt'e, Yağmur'a çok teşekkür ederim. Bana Eflatun olmasaydı çok zor bir yas süreci atlatacaktım. Şu an burada olduğumuza inanamıyorum. Yani gerçekten seyirciler var ve gala yapıyoruz diye. Çok uzun bir süreçten sonra bir arada olabildik. Benim için çok anlamlı. Bugün burada olan herkes çok anlamlı. Çok teşekkürler geldiğiniz için efendim.